Bir zamanlar bir kral vardı. Ama bu hikaye onun tahtından değil, karılarından bahsedecek. Dört karısı vardı kralın. Ve her biri hayatın bir yönünü temsil ediyordu. En çok sevdiği dördüncü karısıydı. Onu şımarttı, en güzel elbiseleri giydirdi. Bir dediğini iki etmedi. Ama o kadın sadece bugün için yaşadı. Üçüncü karısını da severdi kral. Onunla övünür, her yerde gösterirdi. Ama içinde hep bir korku vardı. Ya bir gün beni terk ederse diye. İkinci karısı zor zamanlarında hep yanında oldu. Sadıktı, sessizdi, anlayışlıydı. Ama kral onu hep arka planda bıraktı. Ve birinci karısı o kadar ihmal edilmişti ki kral neredeyse onun varlığını unutmuştu. Oysa o kadın kralı en derinden seven kişiydi. Yıllar geçti. Kral ağır hastalandı ve ölüm yaklaştığında düşündü. Mezara yalnız gitmek istemiyorum. Seni herkesten çok sevdim. Mezarımda bana eşlik eder misin? İmkansız. Ve arkasını dönüp gitti. Benimle mezara gelir misin? Hayır. Sen ölünce ben başka biriyle olacağım. Sana ancak mezara kadar eşlik edebilirim, dedi ikinci karısı gözyaşlarıyla. Nereye gidersen git, ben seninle olacağım. Mekan fark etmez. Sana mezarın ötesinde bile eşlik edeceğim. Seni unuttum. En çok seni sevmem gerekirdi. Ama artık çok geç. Sevgili dostlar, hepimizin dört karısı vardır bu hayatta. Bedenimiz, malımız, mülkümüz, ailemiz ve dostlarımız ve en önemlisi iyi işlerimiz. Ne beden, ne mal, ne insanlar, sadece yaptığımız iyilikler bizimle gelir. İhmal ettiğimiz şey aslında sonsuzluğa kalan tek şeydir. Hayattayken neye değer verdiğine bir daha bak. Gerçekten seninle kalacak olanı ihmal etme.